Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kalanşo çiçeklerinin bakımı, büyümesi, dipdiri capcanlı yaprakları olması için ayrıca bol bol tomurcuk verip çiçek açması için neler yapıyorum? Bununla ilgili birçok e, videom Renkli El İşi Dünyası, yani bu kanalımda sizleri oraya bekliyorum. Bugün ise çiçeğimizin özellikle kalanşonun yaprak üstlerinde ve altlarında oluşan beyaz un biti, pamukçuk hastalığı dediğimiz hastalıklar oluyor arkadaşlar. Yapışkan beyaz bit gibi. Bunların giderilmesi için ne yapacağız? Bir kasemizin içerisine yarım limonu damlatacağız. Yine çay kaşığının ucu ile içerisine zerdeçalımızı ekleyeceğiz. Bir makyaj pamuğu ile e, yaprakların altından üstünden e, sileceğiz arkadaşlar. Biraz vaktimizi alacak fakat çiçeğimizin un bitinden, o hastalıktan kurtulmuş olacak. Mutlaka deneyiniz.